Evet, bu bir çekirge sanırım. İnşallah üstüme zıplamaz.
Believe me, I can eat this.
Aa,
I love this and this.
akrep. Bu nedir bu? Ay, elime zıplayacak diye ödüm patlıyor.
As though I know, but this and this is very delicious.
Ay. Bizim Allah.
I love.
This is delicious.
Yes, I love. I ate too much my country have, but we don't eat this. But we eat too much this and this. And this one too. No, no. Oh, that one my country eat too from coconut tree, but I don't eat. I never eat that. I, I don't like it.
Aşkım yer misin? İster misin sen de?
Uçak biletimi değiştiriyorum. İlk uçakla dönüyorum.
<laughs>
Her yer böcek kaynıyor. Ama var ya o Central Park mıydı neydi o bir A V M var ya.
Bir geri git. Hı hı.
Oradaki pilav efsane. Tavuğu, biberleri on numara beş yıldız. İçinde iki yüz elli liralık malzeme var. Adamlar yüz bahta satıyor. Türkiye'ye parası seksen lira falan yani.
Hadi gidelim.
Hadi gel gidelim. Orası bitti artık. Buradan geldik yani demin.
Evet.